Evet arkadaşlar, hangi ülkeli olduğumu burada şimdi öğreneceğiz. Parmağımı koyunca anlaşılıyormuş. Vay canına. Bu nasıl bir teknoloji lan? Yani parmağımı bastırınca parmak iziyle parmak ülkesi mi gelecek? <laughs> Basayım mı? Bir, iki, üç, dört, beş. <laughs> Neyse. Basıyorum. Ne gelecek? Ne gelecek? Ben nereliyim? Bu ne lan, ne oluyor? İngiltere geldi. İngiltereliyim. Arkadaşlar, İngiltereliymişim. Ama ben Türk'üm ki neyim İngiltere benim. I am Turkish, I am Turkish. <laughs> Neyse arkadaşlar. Hadi bay bay.